Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Minecraft'ta sadece Babil adlı map'i oynuyoruz. Görev bir hikayem. Benim adım Deman. İran kökenli babam Tuğrul Bey'dir. Babam eskiden Pers komutanıydı. Kaybetmediği hiçbir savaş kalmamıştı. Ta ki Babil sınırlarına varana kadar. Topraklarını genişletmek için padişahtan emir gelmiş ve babamın komutanlığına 100.000 ordu Babil'in surlarını kuşatmış. Ve Babil surları çok kuvvetli olduğundan sadece bir şehrine zarar verebilmiş. Ve surların dışında 100.000 ordu babamla birlikte öldü. Bu atalarından bu yana belki en büyük yenilgiydi. Şu an babamın cesedi nerede bilmiyorum. Söylentilere göre Babil şehrinin en üstündeymiş. Ve o tepeye o savaştan sonra kimse çıkamamış. Ben babamı bulmak için Babil'e gidip oraya çıkan ilk kişi olacağım. Babamı son kez toprağını olsa bile son kez görmek için hayatımı böyle küçük bir köyde geçiriyorum. Burada yaşamak bize layık değil. Hayatımı su satarak geçiriyorum. Çok aptalca ama Babil'e gidecek kadar para olması lazım. Görev. Aşağı in. Sandığı aç. Ondan sonra kapıya mağaraya gir. Oradan su alacağız herhalde. Tamamdır, aldık. İnekler möğlüyor. Cehennem taşı. İşimize yararsa. Burada yatak. He, ben atmıştım camı. Evin içi boş. Adam hiç kural göstermedi ki bize. Şunları şuraya koyayım. Su kovası 11 tane, yuh, 10 akçe bir su kovasına. Şunları alalım, bunları koyalım. It. Harita 1. Tamam. Kovaları şeysine bırak. Konuşmam 1.
Ömrüm hatım buralarda geçti ama kimse sen komutanın oğlu buralarda işin ne demedi ki. Babam komutan olup saraylarda yaşarken kader bana sucu olup harabe evlerde yaşamayı yazmış. Köyümüzde herkes cahildir. Kimse okuma yazma bilmez. Her sene kış görür bu memleket. Herkes ekmeğinin peşinde koşuyor burada. Ben de ekmeğimi buradan çıkarmaya çalışıyorum. Aç kaldığım günler de oldu. Artık bunlara alıştım. Köyümüzde bir bilge vardır. O da kördür. Bazen onun yanına gidip kitaplarından okurum. Bilge bilge dedim ama aramızda kalsın, o da pek fazla bir şey bilmiyor. Sadece adı Bilge diye kalmış. Ama babam hakkında çok şey biliyor. Çünkü savaşta beraberlermiş. Gözlerini o savaşta kaybetmiş. Neyse, akşam olmadan bizim kör bilgenin yanına gideyim. Akşam oldu bile. Şimdi şu ev ne? Görevler 2. Haritaya al. Dikkatlice haritaya. Kırmızı bir nokta göreceksin. Orası bilgenin eviymiş. O zaman şu mu? Yok şu. Bu mu? Bence bu değil. Evet bu değil. Dağın tepesine çıkacağız. Öf, Minecraft'ın dağları ne kadar da yüksek ve soğuk. Aşağı düşersem öyle olur. Arkadaşlar altta adamlar yazışıyor. Onun nedenini bilmiyorum. Hileli oynuyorum. Sanırım o yüzden o adamlar bir serverda şu an. Yani benim yanımda adam çıkarsa. Bilge'nin evi kaleye benziyor. En güzel ev o mu be? Ama biraz eskimiş gibi. Sen misin lan Bilge? Oo süper. Pek de güzel değil aslında ama olsun, idare eder. Sağ ol. Konuşma 2. Merhaba hocam. Hoş geldin Demen Aziz'im. Hocam ben gidiyorum. Nereye gitmek istediğini biliyorum. Ama oraya gidersen sağ gelemezsin. Hocam belki babam ölmemiştir. Hala Babil'dedir. Hayır azizim. Baban öldü. Hatta yanında son nefesini verdi.
O kişinin babam olduğunu nereden biliyorsun hocam? Bak evladım, oraya gidip senin bir İranlı olduğunu duyarlarsa seni yaşatmazlar. Hocam ben bunları göz önüne alıyorum. İçimdeki bu hasreti kırmak için gidiyorum. En azından ölürsem Babillere karşı savaşarak öldüğümü bilsinler. Bir sucu olarak ölü değil, öldü değil. Tamam azizim ama seni bir daha göremeyeceğim diye ağlıyorum ben. Ben Babil'den bir tekneyle kaçarak kurtuldum. O tekne hala orada. Onunla gidebilirsin ama dikkat et. Surların dışında çok tuzak var. Biz de tamam demişiz. Tamam. Köyün bilgisi sen misin lan? Oo, adam buradan bir şeylerin alış. Şuraya da. Yes. Mesaj geldi. Kalkalım hadi. Görevler 3. Dışarı çık. Kurumuş kan izlerini takip et. Eski sandalı bul. Yaşlı bilge kanama mı geçirmiş? Bunlar kurumuş mu ki? Aa, artık kuru değil. Allah! Az sonra birinden de kan akacağa benziyor. Şurada bir ev vardı. Ben onu çok merak ettim ya. Bir ona bakalım. Game mode'da gideceğim. Allah'ım. O evi çok merak ediyorum arkadaşlar. Neden orada ki? Oraya gitmeyeceğiz, bir şey yapmayacağız. Süs olsun. Aynen lan, süs olsun diyeymiş. Buz geliyor. Kurumuş kan izlerini takip ediyoruz. Onlar kan değil, onlar redstone dostum. Adam redstone akıtıyor, vay be. Sınırsız redstone kaynağı diye buna denir. Aa! Bize yemek vermeyecek misiniz? Bu ne be? <gasps> Görevler. Sandala bin, denizdeki yeşilleri takip et. Yeşili, ha şunlar. Hadi üzerlerinden git. He, ne? Abi ya. Ciddi misin? Öf, öf. Arkadaşlar. Ya onlardan kırılır mı ki? Sinir etti ya. Onlar bir şey yapar mı ki? Hayda. Olsun, sitemiz olmuş oldu, ne güzel. Dur, ne olur ne olmaz. Gene kırılır mırılır, hiç uğraşamam. O şeylerin üstünden gitmek de çok güzel oluyor ama ya. Bak. Aa, çok güzel. Huhu. Arkadaşlar bu map kesinlikle bitireceğiz. Biz bu map'i tamam, artık onların üstünden gitmeyeceğim. Bir tane botum kaldı. Öf. Aa. Orada bir ev var. Orada da var. Biz önce oradakine gidecek gibi gözüküyor. Çık çık. Nerede o? Bot. Gir demiş. Konuşmaları okuyalım ilk önce. Merhaba, ben Deman Aziz. Dur bir saniye. Soy adın demek Aziz ha? Evet, ben Tuğrul Aziz'in oğluyum. Demek o komutanın oğlusun. Evet, sadece yardım istiyorum. Elimden geldiği kadar yardım ederim. Ben Babil'e nasıl gidebilirim? Sen aptal olmalısın. Seni orada öldürürler. Biliyorum hikayeyi. Babil'in etrafı surlarla çevrilidir. Girmek neredeyse imkansız. Bana burada yardımcı olabilecek biri var mı? Babil hakkında pek bir şey bilmem. Ama ileride oturan bir tüccar var. Ona sor. Sorabilirsin. Peki, sağ ol. Çok sağ ol. Karşıdaki eve git. Karşıdaki ev. Yanımızda yatağımız var. Gece olduğu anda vış, vış. Tüccar efendi. Selamünaleyküm. Meşale. Meşale.
Konuşma. Merhabalar, ben Deman Aziz. Merhabalar efendim, borç almaya mı geldiniz? Ne borcu? Hayır, sadece bir istediğim var. Söyle neymiş? Beni buraya gönderen karşı arabadaki adam. Soruyu size sormamı önerdi. Çatlatma adamı, sor hadi. Babil'e nasıl gidebilirim? Ha ha ha. Demek Babil'e gitmek istiyorsun. Sen bir de İranlı'ya benziyorsun. Sen orada rahat yaşayamazsın demiş olayım. Demiş olayım. O nasıl oluyor? Yerleşmeye gitmiyorum zaten. Sadece Babil'e gitmek istiyorum. Bak kardeşim, sen kararlı birisine benziyorsun. Ben Babil'e mal götürmek için bir tünel kullanıyorum. Peki bu tünel nerede? Az ileride ipuçlarını takip et, bulursun. Hadi sana bye. Bye canım. Meşaleleri neden var gibi? Selamünaleyküm. Bunları takip edeceğiz herhalde, bulacağız. Orası tünel değil. Anında tünel. Bir saniye arkadaşlar. Game rule keep inventory. Böyle miydi? Torue. Böyle mi? Yay! Öldüğümüzde item gitmeyecek. Tünel dediğimiz yer burası mı? What? Arkadaşlar böyle gidiyoruz. İnsan bir vagon koyar be. O kadar yol yapmışsınız. Babil'e gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu map'i bir kere bitirmiştim. Babil şimdiye kadar görebileceğiniz en güzel şehir. Minecraft şehri. En güzel aslında eski şehir desek o da olur. Checkpoint. Aslında neydi onun adı? Spawn point. Tövbe, bana bak. Böyle parkurlar var mıydı bu map'te? Unutmuşum be. You will die diyor. Bu parkur bize sen bittin diyor. Tam da tahmin ettiğim gibi. Gebermek kötüdür. Gebermek çok kötüdür. Yuvarlan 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 yuvarlan. Lan yuvarlan. You will die.
Ölmüyor çünkü hilem var. Combat'te mi? Combat'te açık hile yok. Moment. Orada da yok. Hangisinde? Player. Name Protect. Kapat. Text Radar. GUI. Combat. Onda da değil. Render. TB. Ya kardeşim ben hileli oynamam. Oo, aman tanrım süpermiş. Onu daha önce hiç fark etmemiştim aslında. Yes. Onlar şimdi kapandı değil mi? Koyuyor mu lan? <laughs> Ben burayı yapamam. Of, yes. Yes mi? Ya şimdi bak hile yaptırtma bana. Ya kardeşim bu hack istiyor ya. Hile istiyor ya. İki tane. Lan iki tane dedik. Tamam. Üç tane oldu ama olsun. Üç daha iyi. Daha fazla. Lan orada da yanarsam. Woo! Yes! <laughs> Ne yazıyor? By Eser. Map'in yapımcısı Eser. Çok az kaldı. Babil'e geldik. Kum taşları yaklaştığını belirtiyor. Eminim daha önce böyle bir şey görmedin. Kapıyı aç. Evet, daha önce böyle bir şey gördüm. Aslında görmedim. Güvenli. Köylü sesi geldi. Yeni bir görev geliyor. <gasps> Video 1'i aç. Videoyu izledikten sonra buradan devam et. Ben video 1'i açıp geri döneceğim arkadaşlar. Videoda yazı yazarsa sizlere de okuyacağım. Hiç merak etmeyin.
Nerede? Sadece Babil. Videolar. Tamamdır. Okuyorum. Tabi yazı çıkarsa. Sadece Babil. Bitti. Arkadaşlar şey gösteriyormuş ya video. Şehri dolaştırdı resmen. Devam ediyorum. Sanırım çıkacağımız yer şu kule. Babil'in tepesi işte. Arkadaşlar bir videonun daha sonundaydık. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Şunları da alayım. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Artık görüşürüz. Gelecek videomuzda Babil'de devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden size de goodbye.